Bir imam konuşurken demiş, İslam dini hoşgörü dinidir. Bizi böyle sakıza çevirmek istediler. Şey, İslam dini hoşgörü dini diyorlar yani. Bizi böyle sakıza çevirmek istediler. Kafamızı yıkadılar, beynimizi yıkadılar. İmanımızdaki cihat ruhunu aldılar böyle diye diye. Hoşgörü, hoşgörü. Hoşgörü yok, kafir hoşgörü falan yok. Ne zaman hoşgörü var? Müslüman olursa hoşgörü var. Ne zaman hoşgörü var? Kılıcımın altında haracını öderse var hoşgörü demiş. İslam'ın hoşgörü anlayışı bu şekilde midir? Şimdi maksadını aşan sözler söylemiş herhalde. Kastettiği şey yani İslam'da cihat ruhunu öldürmeyelim. İslam'da cihat var. Ee, ama yani sadece e, bize haraç öderse hoşgörü var. Ee, bu, bu cümle doğru olmaz yani. Evet, İslam'da Peygamberimiz gönderdiği ordulara şu talimatı veriyordu. İslam'a davet edin, kabul ederlerse ederler, etmezlerse cizye vermeye davet edin. Yani vergi verecekler İslam devletine. Onu kabul ederlerse tamam, onu da kabul etmezlerse o zaman savaşın. Şimdi bunu söylemek istiyor. Yani bize cizye öderlerse hoşgörülü davranırız, ödemezlerse hoşgörülü davranmayız. Şimdi bir kere bu İslam medeniyetinde, İslam devletinde e, geçerli olan bir hükümdür. Yani cizye alma hükmü. Gayrimüslimlerden cizye alma hükmü bu İslam devletinde konuşulması gereken bir şeydir. Yani Türkiye'de bunun konuşmanın bir anlamı yok yani. Burası İslam devleti değil, burası laik, Kemalist bir devlettir. Burada cizye mizye diye bir şey yok. Burada Müslüman gavur diye bir şey de yok. Müslüman da aynı, gavur da aynı bu ülkede. Yani burada e, zimmi diye bir şey yok. Yani zimmi olacak ki ondan sana cizye alacaksın. Zaten zimmi yok ki. O halde bu konuşmaların bir gereği yok. Sonra İslam'daki hoşgörü anlayışı bir tek böyle zalimlere karşı da sessiz kalmak demek değil. Hoşgörüyü yanlış anlıyor. Mesela dinde zorlamanın olmaması bir hoşgörüdür. Onların kendi dinlerine göre yaşamalarına müsaade edilmesi bir hoşgörüdür. Kiliselerinde, havralarına müsaade edilmesi bir hoşgörüdür. Kendi kanunlarına göre yaşamalarına izin verilmesi, kendi mahkemelerinin olması. Yahudi, Yahudi şeriatına göre muamele görür. Müslüman, İslam şeriatına göre muamele görür İslam devletinde.
Bu bir hoşgörüdür. İki tane mahkeme var yani, tek mahkeme değil. Yani herkesi illa İslam mahkemesi diye dayatmıyor İslam. İşte bu, bu hoşgörüdür. Mesela şu anda demokrasiden bahsediyorlar ama tek mahkeme var. Gavura da aynı mahkeme, Müslümana da aynı mahkeme. Yahudi'ye de aynı mahkeme, Hristiyana da, ateiste de aynı mahkeme. Adam Yahudi, niye senin mahkemen, senin kanunlarına göre mahkeme olsun ki? Yani şimdi Müslüman niye senin bu kanunlarına göre mahkeme olsun ki? Senin bu kanunların İslam'a uygun değil. E, Yahudi ise Yahudi'ye de uygun değil. E, yani e, herkesin kendi dinine göre yaşaması, o kanunları e, o kanunlara göre mahkemelerin olması hoşgörüdür mesela. Yani bir gazeteci bana sormuştu. Laiklik, işte siz laikliği eleştiriyorsunuz. Evet dedim. E, ama dedi işte laiklik olmazsa diğer dinlere baskı olmaz mı? Yok dedim. Dinde zorlama yok. Ve senin şu andaki devletinde, laik, demokratik devlette, demokraside iki tane mahkeme yok. Ama İslam devletinde iki tane mahkeme olur. Şu anda bu devlet, gavur da olsan, Müslüman da olsan, Hristiyan da olsan, Yahudi de olsan, ateist de olsan aynı mahkemede, aynı kanunlar da seni mahkeme ediyor. Ama İslam öyle demiyor. İslam diyor ki sen nesin? Yahudi misin? Sana Yahudi şeriatı. Senin şeriatına göre nasılsa öyle. Bak şimdi söyle bakalım. Hangi devlette baskı varmış? Şu senin demokratik devlet dediğin nizamda mı baskı var, İslam'da mı baskı var? Bak İslam onun kendi dinine göre, kendi kanunlarına göre mahkeme olmasına müsaade ediyor. Peygamberimiz Yahudilerle ilgili hüküm vermeden evvel onlara sordu. Dedi ki sizin kitabınızda bunun hükmü nedir? Yani demek ki yani onların kitaplarına göre hüküm verilebiliyor. Yani iki mahkeme olabilir. Ee, bu bir hoşgörüdür. Yani İslam'da hoşgörü falan yok diye bir şey, bir cümle doğru olmaz. Mesela diyelim ki bir insanı e, hatalarını bağışlarsın. Bu da bu da hoşgörüdür. Yani sadece kafire karşı değil. Müslümana karşı da. Bir yanlışı olur, onu hoş görürsün, bağışlarsın. Yani hoşgörü yoktur İslam'da filan böyle bir laf söylenemez.
Hoşgörü var ama hoşgörünün tadını kaçırmayalım. Yani hoşgörü hoşgörü derken cihat ruhunu öldürdüler. Yani İslam e, dinde zorlama yapmıyor, hoşgörülü davranıyor. Ama oraya İslam'ı götürmek zorundayız. İslam'ı oraya ulaştırırız. Oradaki insanlar iman eder, eder, etmez, etmez. Kendi bilir. Dinde zorlama yok. O manada yani oraya İslam'ı götürmeyeceğiz, cihat etmeyeceğiz manasında değil. İslam'da e, cihat var. Cihat ruhunu öldürecek kadar hoşgörü kabul edilemez. Anlatmak istediği bu. Aslında belki maksadını aşan ifadeler kullanmış. Yani hoşgörü falan yok tarzında bir cümle doğru olmaz. Hoşgörü var ama cihadı e, kaldıracak kadar hoşgörü, cihat ruhunu öldürecek kadar hoşgörü, cihat yok diyecek kadar, İslam'da cihat yok diyecek kadar hoşgörü olamaz. Çünkü İslam mazlumları kurtarmak için gelmiştir. Zalimlere cihat ilan eder. Yani onlar saldırmasa bile zalim devletlere cihat ilan etmek, halife varsa halifenin üzerine farz-ı kifayedir. Daha doğrusu o kendisi halife olduğu, yani Müslümanlar üzerine farz-ı kifayedir. Halife olduğu için, o makamda olduğu için onun üzerine farz, farz-ı ayn olur. Eğer yani kafirlerin, kafirleri, kafirler, zalimler insanlara, insanları kendilerine kul köle yaptılarsa, onlara zulmediyorlarsa bununla mücadele etmesi halifenin boynuna borçtur. Hoşgörü falan diyerekten cihattan vazgeçilemez. Ama cihat yapılırken hoşgörülü olunur. Yani yanlışlık orada, sanki İslam'da hoşgörü yokmuş gibi konuşulmuş. Hoşgörü var ama cihatta engel değil. Cihatta hoşgörülü olmaya engel değil. Cihat yapılır. Cihat yapılırken de yine hoşgörülü olunur. Mesela kadınlar öldürülmez, çocuklar öldürülmez. Bunların hepsi hoşgörüdür. Savaşmayanlar, e, tarlalarda çalışanlar, mabetlere sığınanlar, e, yaşlılar, hastalar, mesela bunlar öldürülmez. Mesela esirlere hoşgörülü davranılır. Mesela onlara güzel muamele yapılır. Onlara yediğinden yedirirsin, giydiğinden giydirirsin. Böyle. Ya bunların hepsi hoşgörüdür. İslam'da hoşgörü yoktur filan denilemez.